Arkadaşlar merhaba. Sorumuz Barış Yayınlarından çok güzel bir logaritma sorusu. Şöyle bir göz atarsanız arkadaşlar soruya, okumanın bile insana çok zahmet verdiğini göreceksiniz. Eğer dikkatli olmazsanız logaritmanın ve üstel fonksiyonun özellikleri içerisinde kaybolup gidersiniz arkadaşlar. İşlem kalabalığında boğulursunuz. O yüzden çok dikkat etmek gerekiyor. Kendisi uğraşmak isteyenler için arkadaşlar süremiz iki dakika. Gelin birlikte bu soruyu şimdi çözmeye başlayalım. Arkadaşlar burada bir öncelikle çala kalem işlem yapmaya başlamadan önce, hocam hemen şurada patır kütür işlemler yapmıyoruz. Ne yapacağız? Buradaki onu karşıya mı atacağız? Buradaki yirmiyi mi karşıya atacağız? Nasıl bir yol takip edeceğiz? Buna bir karar vermek gerekiyor. Arkadaşlar bakın, benim dikkatimi şurada ne çekiyor? Logaritma beş tabanında x var istenen ifadede. Verilen ifadede logaritma beş tabanında x var. Öyleyse ben yukarıda eşitlikte logaritma beş tabanında x'i bulup getirip aşağıda yerine yazarsam istediğim sonucu bana verebilir diye düşünüyorum. Bakalım düşüncemde haklı mıyım arkadaşlar? Burada hemen ne yapıyoruz? Şu yirmiyi karşıya atıyoruz arkadaşlar. Ne oldu? yirmi üzeri logaritma x eşittir dört x çarpı e, logaritma beş tabanında dördüncüden kök x var. Bakın ben şu dördü de logaritması alınan ifadenin üzerine kuvvet olarak atmak istiyorum. Atalım. X çarpı logaritma beş tabanında dördüncü dereceden kök x üzeri dört. E, işlemlerimize devam ediyoruz. Bakın ne olacak şimdi işlemlerimizde. Şu yirmiyi önce bir parçalayalım isterseniz. Ne diye parçalayabiliriz yirmi arkadaşlar? iki çarpı on diye. O zaman on üzeri logaritma x çarpı iki üzeri logaritma x olacaktır sol taraf. Sağ taraf ne olacak? Hocam şu dördüncü kuvvetle dördüncüden kök sadeleşir. X çarpı logaritma beş tabanında x kalır. İşlemlerimize devam ediyoruz. Hocam on üzeri logaritma on tabanında x. Bu neye eşittir arkadaşlar? Tabii ki x'e eşit. Fakat görmekte zorlananlar için bir adım daha uzatalım. on ile x'in yeri değişebilir mi arkadaşlar? Tabandaki on ile logaritması alınan yerdeki x yer değiştirebilir mi? Evet, değiştirebilir. Hemen değiştirelim. X üzeri logaritma on oldu. Çarpı Diyorum şuradan devam edelim. Çarpı iki üzeri logaritma x. Şu x'i de arkadaşlar sol tarafa bölüm olarak atıyoruz. Bölü x eşittir logaritma beş tabanında x olarak geldi arkadaşlar. Evet. Şimdi işlemimiz biraz kolaylaştı gibi gözüküyor. Bakalım bu ifade neye eşittir arkadaşlar? X üzeri logaritma on. Hocam logaritma on bir yaptığı için x üzeri bire eşittir. Yani x'e eşittir. Öyleyse yukarıdaki x ile paydadaki x'i gönül rahatlığıyla sadeleştirebiliriz. Ne oldu? Sonuçta logaritma beş tabanında x'in iki üzeri logaritma x olduğunu gördük arkadaşlar. Şimdi getirelim istenen ifadede logaritma beş tabanında x gördüğümüz yere arkadaşlar değerini yazalım. Yukarıda payda yapacağımız bir şey yok. Payı aynen yazıyoruz. bir artı logaritma x bölü logaritma beş tabanında x yerine iki üzeri logaritma x yazıyoruz. Evet, üslü ifadelerde bölme, payın kuvvetinden paydanın kuvvetini çıkarırsak arkadaşlar sonuç iki olarak gelecektir. Evet, gördüğünüz gibi karmaşık bir soruydu. Fakat nereden başlayacağımızı, hangi işlemleri yapacağımızı baştan planlarsak, baştan görebilirsek arkadaşlar, tereyağından kıl çeker gibi böyle zor görünümlü soruları, hatta çok zor soruları rahatlıkla çözebiliriz. Evet, umarım sizlere faydalı olmuştur. Hoşça kalın.